Baş üstüne.
Rabia. Covid artık geçti diyorum. Sana sarılıp böyle bir öpmek istiyorum. Seyircilerimizin müsaadesiyle.
<laughs> Teşekkürler Kenan Bey. <laughs> Teşekkür ederim.
Gel canım, otur. Otur, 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 yardım edeyim sana.
<laughs> Ben tamam.
Otur. Otur hayatım.
Teşekkür ederim.
Harikasın. Ay. Yani
<laughs>
tabii o an ilk kez okunduğu kadar meclisteki o duygu dalgalanması kadar olmasa da biz de onun bir küçüğünü yaşadık diye düşünüyorum sevgili seyircilerim. Yanılıyor muyum? Yanılıyorsam sessiz olun, yanılmıyorsam güçlü bir alkış bekliyorum. Gerçekten teşekkürler Rabia. Teşekkürler soruyu hazırlayan arkadaşlar. Gerçekten bu İstiklal Marşı soruları bize evet böyle halden hale sokuyor.
Çok güzel bir soru. Evet. Çok güzel bir soruydu.
Oh, Mehmet Akif'in dediği gibi Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Yazdırmasın. Amin.
Evet, yani o yüzden hepimizin o bilinçte, o dikkatte, o özende olmamız lazım. Memleketimize, vatandaşlarımıza, milletimize hakikaten her zaman omuz omuza bizim hep beraber bir arada yumruk gibi olmamız lazım. Arada kendi içimizde tartışırız, öyle şeyler olur. Fakat dışarıya karşı her zaman omuz omuza tek yürek olmamız lazım. Bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Çocuklarımız için, geleceğimiz için hep bu motivasyonda olmamız lazım canlar. Lütfen bunları unutmayalım. Oh, özür dilerim, böyle duygu yoğunluğuyla böyle tavsiyelerde bulunuyormuş gibi e, e, olmak istemem.
Evet.
Çok özür dilerim seyircilerimizden ama hani bu samimi akan duygularım, lütfen kusuruma bakmayın. Oh Rabia, çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Ah, gerçekten çok güzel oldu. Evet. Bravo sana. Halden hale soktun bizi. Heyecanlıyım, her şeyi unutuyorum, adımı unutuyorum dedin. Geldiğimiz yere bak.
Gerçekten çok heyecanlıyım.
Artık inanmıyoruz.
Tamam.
Ya, yani. <laughs>
Peki.
Heyecan sana çok yakışıyor, söylemiştim.
Teşekkür ederim.
Ve sıra geldi. on ikinci soruyu anons etmek istemiyorum şu an. Şu anın biraz e, keyfini yaşamak istiyorum sevgili seyircilerimiz. Lütfen kusura bakmayın. İzleyenlerim, sizlerden de özür diliyorum. Ah. Stüdyonun rengi mi değişti? Gerçekten böyle bir sarardık mı? Ne oldu? Vay. Çok güzel. Senin bu konu üzerine eklemek istediğin bir şey var mı? Şu ilkokul öğretmenini bir anlatır mısın bana?
Ağlarım.
Anlatacağım.
Tamam.
Bir dakika.
Soluklan.
Yani bence e, şimdi benim dönemimde altı üç şeklindeydi ilkokul. Biz altı sene beraberdik Nari hocamızla.
Nare.
Nari.
Narin.
Nari. N harfi yok sonunda.
Nari.
Evet.
Tamam. Soyadı?
Yılmaz.
Nari Yılmaz.
Evet, Nari Yılmaz.
Saygılar, sevgiler.
<laughs> Yani kendisi gerçekten e, bizleri yetiştirebilmek için hem anne olan, hem baba olan, hem evlatlarına bakan, hem e, eğitimini, bilgisini aktarmaya çalışan, tabiri caizse etrafını aydınlatırken kendi mum gibi eriyen bir kadındı.
Ay canım.
Öyle.
Sağ değil mi hayatta hocamız?
Evet, evet, evet.
Evet, tamam.
Çok şükür.
Evet, çok şükür.
Allah sağlıklı uzun ömür versin.
Ne güzel. Onun için en büyük ödüllerden bir tanesidir bence. Öğretmenlik hayatı boyunca senin burada bu gösterdiğin bu performans ve onu hatırlaman ve onunla beraber doğru cevabı vermen, kendine inanıp kendinde bulman.
Evet.
Bak hiçbir şey hatırlamıyorum diyordun.
Evet.
Ve kendi kendine kalınca o bilgi sana geldi.
Yani kendisini çok seviyorum gerçekten. Ben e, inanılmaz bir bağıyla bağlıyım.
Görüşüyor musun hala?
Görüşüyoruz.
Harikasın, harikasın.
Yani bu elimi kaybettiğimde kalktı, nerelerden geldi beni görmek için. Sürekli iletişim halindeyizdir kendisiyle. Çok bilgili bir kadın, çok müthiş bir kadın. Benim için hem idol, hem anne, hem öğretmen. Müthiş bir kadın yani ve ben şu an buradaysam onun çok büyük emeği var.
İlk karşılaştığınızda yaştan dolayı değil, hürmetten dolayı benim yerime de elini öper misin?
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, değerli konuklar. Sırada on ikinci sorumuz var. Ve herhalde bu yarışmanın tarihinde beş kere gördük milyonluk soruyu. Cevap veren iki kişi oldu, bir milyonu alan bir kişi oldu.
Hayırlısı.
<laughs> Senin bu sempatinle bütün hayırlı şeyler senin sana olsun Rabia. Yani insanın gönlünden öyle geliyor gerçekten.
<laughs> İnşallah cümlemizin.
Evet, yani şu an gerçekten milyoner tarihinde e, herhalde e, bin bölümü geçtik. Düşün, beşinci kez açılıyor. Ve bir kişi bildi bugüne kadar. Hazır mısın?
Onur oldum.
Hazır mısın?
Hazırım Kenan Bey.
Değerli izleyenler, sırada final sorumuz var. on ikinci sorumuz var. Değerli konuklar, sevgili seyirciler, bir milyon lira değerindeki sorumuz geliyor. Ah,
Ne oldu? Ha.
Rabia maalesef milyoner bu akşamlık buraya kadar.
Süremiz mi? Tamam.
Ee, bu duygu yoğunluğuyla gerçekten noktalamaktan da şikayetçi olmayacağım. Çünkü zorlanmaya başladım. Sevgili seyirciler, önümüzdeki hafta aynı saatte Milyoner'de görüşmek üzere.
Gel buraya beraber kalkalım. Gel. Gel buraya beraber kalkalım. Bizi orada görsünler.
Tamam.
Bitti mi? Erken mi kalktık? Geç mi kalktık? Ne oldu?
Ne oldu?
Haftaya beraberiz. <laughs>